Ben bu telefonlardan yıldım. Efendim canım. Heh. Yok ben çok uzaktayım, köydeyim, köye geldim. Evet, köye geldim. Ya Aladan köyü mü geliyor bir tek araba?
Gözde çarpacaklar.
Kale köydeyim bu. Ablam çarpmayın tekneme.
Vallahi çarpılacağız.
Tekneme çarpmayın. Evet, Rusyalı tekne geldi.
Abo!
Çarpıyor, çarpıyor.
Çarpışıyoruz şu an.
Ama hanımefendi.
Yabancılar anlamıyor da.
No no. Ne ekini ne buğdayı ne hasat. Bu senin bildiğin köy değil. Saf. Kale köy, kale koy. Google'a yaz. Koy var koy. Ö değil oylan. Üstündeki noktaları çıkart da yaz. Koyu olan köy. Koyu renk değil, Allah belanı vermesin. Renge bağladı ya.
Ya kapat, bu seni arayanlar nerede bulur ya?
Kapatma beni, engelle beni, engelle sen engelle. Ekber ya. Ben aşamıyorum çevremi. Çevremi değiştiremiyorum. Ruslar bize giriyor gene.
<laughs>